Uzun bir süreden sonra hepinize tekrar selam. Biliyorum çok ama çok uzun bir zamandır aktif olamıyorum YouTube'da. Bu sefer yeni bölümü çekmek için 2 ay veya 4 ay beklemek istemedim. Uzun bir süredir video atamadığımın ve olmadığımın farkındayım. Ondan dolayı videolarım biraz geç geliyor. 2 hafta içinde sadece bir video atabilmiştim. Rahat ve hızlı bir şekilde bitirebilirdim. Ben kanalıma ilk başladığım zamanlardan beri hep aldığım karşılık ne kadar az da olsa sadece bu işi sevdiğim için yaptım. Ne kadar beni seven az kişi olsa da bunu yapmaktan hiç vazgeçmedim. Ama keşke sadece biraz daha zaman ayırabilsem diyordum ama artık yapma vaktim geldi.